Haftalar sonra Peker videosu olmayan bir pazar günü geçiriyoruz. Her pazar gününün rutini haline gelen ve Türkiye gündemini sarsan bu videolar birçok insan için alışılagelmiş duruma gelmişti. Kendine güvenilir ortam hazırlayamadığı için bu pazar günü video yayınlamayacağını birkaç gün önce Peker zaten belirtmişti. Fakat yine ara sıcak tarzında Twitter ve Instagram yayınları yapacağını duyurdu kamuoyuna. Fakat şu saate kadar ne bir yayın geldi ne de bir tweet attı. Bu durum hemen kamuoyunda acaba yakalandı mı veya öldürüldü mü kuşkularına sebep oldu. Şimdi sizlerle edindiğimiz kulis bilgilerini paylaşacağız. Videomuzda belirteceğimiz bilgiler ekibimizin güvenilir kaynaklardan ulaştığı ama teyit edilmemiş bilgilerdir. Öncelikle edindiğimiz bilgi, Sedat Peker'in küçük çocukları ve eşi kendisiyle birlikte değil. Ailesini güvendiği bir adreste saklıyor. Sedat Peker'in yanında büyük oğlu Celal Han ve birkaç adamı mevcut. Bu bilgiyi şu şekilde teyit edebildik. Twitter'da Sedat Peker ve büyük oğlunun aktif olduğu saatler paralellik gösteriyor. Bu videonun hazırlandığı saate kadar ikisi de 16 saattir tweet atmamışken eşi bu süreçte devamlı Instagram'da etkindi. Hatta iyi misiniz diye soran bir takipçisine iyiyiz diye cevap verdi. Kaldığı otele baskın konusunda da yeni bilgiler mevcut. Önceki kaldığı otele bir baskın gerçekleşmiş ama silahlı çatışma yaşanmamış. Baskını yapanlar otel güvenliği ve yerel emniyet güçlerince yakalanmış. Son kaldığı otelde ise herhangi bir baskın yaşanmamış ama kaldığı yer deşifre olduğu için otelden ayrılmak zorunda kaldığı iddiası mevcut. Sedat Peker yolculuklarını özel bir jetle yapıyor. Bu jet Türkiye'de önemli bir iş adamına ait. Ama bu iş adamı bu jeti Sedat Peker'e mi tahsis etti yoksa Peker müşteri olarak mı kiraladı? Bu konu henüz net değil. Netleştiği anda yeni tutuklamalara şahit olabiliriz. Sedat Peker'in yolculukları esnasında kullandığı bu jetin hareket bilgileri Kosova uçuşuna kadar takip edilebiliyor internet üzerinden. Sonraki yolculuklar gizlenmiş. Peki Sedat Peker'in son durumuyla alakalı iddialar neler? Sedat Peker'in hayatta olduğu, deniz aşırı bir yolculuk yaptığı herkesin hemfikir olduğu bir konu. Sedat Peker'in hangi ülkeye gittiği konusunda ise iki iddia mevcut. Birinci ülke Kanada, ikinci ülke ise Güney Kore. Biz Güney Kore ihtimalinin daha kuvvetli olduğunu düşünüyoruz. Bu arada Peker'in Dubai'den ayrıldıktan sonra Mısır'a geçtiği fakat Mısır ülkeye giriş izni vermeyip deport edince Birleşik Arap Emirlikleri'nden başka bir şehre geçip buradan bu bahsedilen uzun yolculuğuna başladığı kulislere düşen bir iddia.
Sedat Peker video yayınlamamasından sonra akla gelen diğer bir kuşku da Türk yetkililerle anlaştığıydı. Biz bu ihtimalin gerçekleşmesinin çok düşük olduğu düşüncesindeyiz. Sedat Peker cini artık şişeden çıkardı. Bu saatten sonra geri dönmesi çok zor. Aynı zamanda kitleleri etkileme ve peşinden sürükleme hazzına vardı. Ayrıca Sedat Peker kendi iddiasına göre ülkenin İçişleri Bakanı'na güvenmiş ve aldatılmış. Bir daha kime, niye güvensin? Yine bir başka videoda bomba iddialar, son dakika kulisleri ve ilginç detaylarda buluşmak üzere.